Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol.
Efendim şu anda Cumhur İttifakı'nın adayı Recep Tayyip Erdoğan. Kemal Kılıçdaroğlu da Cumhurbaşkanlığı adaylığı için yeşil ışık yakıyor ama ittifaktan henüz kim olduğu belli bir açıklama yok.
Valla daha belli olmuyor ama şeye vermiyorum yani oyu. Şimdiye kadar biz verdik, şey alamadık. Bundan sonra bir bakalım.
Kim olur size göre muhalefetin adayı?
Valla muhalefet, valla muhalefet belli değil daha.
Kim olmalı yani?
Şu an belli değil.
Hayır, sizin görmek istediğiniz muhalefetin adayı?
Görmez zaten bizi mahvettik bu. Biz nasıl yapar? Valla biz bir ekmek alamıyoruz yani.
Hayır yani Erdoğan'ın karşısında kimi görmek istiyorsunuz Cumhurbaşkanı adayı olarak? Kim yarışmalı sizce?
Valla yarışma zaten dedim adam olmuyor.
Kimi diyorsunuz işte?
Şimdi Ekrem İmamoğlu olsaydı ya da bir Mansur Yavaş olsaydı daha iyiydi. Bu iki şahs ben tercih ediyorum.
Kılıçdaroğlu'yla Erdoğan yarışmış olsa kim kazanır?
Vallahi belli olmaz. Yani bu millet sağı solu yok. Ama ben Tayyip'e oyu zor, ben vermiyorum.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Efendim hoş geldiniz. Birkaç cümlede size soralım. Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı olarak kimi görmek istiyorsunuz? Kim olur sizce?
Muhalefetin Mansur Yavaş veya Ekrem İmamoğlu.
Ama şimdi Kılıçdaroğlu onlara veto koydu. Yani ikisine de mevcut belediye başkanlarında devam etmelerini istiyor. Kılıçdaroğlu aday olur mu Erdoğan'ın karşısında sizce?
Hayır.
Peki Erdoğan'la Kılıçdaroğlu yarışmış olsa sonuç ne olur? Size göre?
Sonuç Erdoğan kazanır diye düşünüyorum.
Evet. Sizce kim olmalı muhalefetin adayı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş olmalı.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş gördük, sağ ol.
Efendim iktidarın Cumhurbaşkanı adayı belli zaten.
Tamam.
Muhalefetin adayı sizce kim olmalı? Kim olarak kim görmek istiyorsunuz muhalefet adayı?
Yani şu andaki sorun bu mu gerçekten yani? Sadece Cumhurbaşkanı adayı belirleme mi sorun? Türkiye'nin sorunu bu mu yani? Temel sorun bu mu?
Ekonomi her gün konuşuyoruz zaten. Her gün her dakika konuşuyoruz.
Abi konuşuyoruz da çözüm konuşmuyoruz yani.
Hayır, muhalefette kim çözüm üretmeli?
Bakın şimdi mesela bir şey söyleyeyim, bir şey söyleyeyim. Bakın şimdi mesela euro biraz düştü. Bu güzel bir gelişmedir. Fakat bunun bizim hayatımıza yansıma durumu nedir? Bence bu tartışılmalı, bu konuşulmalı. Yani Cumhurbaşkanı seçimi en son durum olmalıdır bence. Yani şu andaki bizim sorunumuz, gerçek sorunda uzaklaşıyoruz yani.
Evet.
Ya insanların hakkı, yaşam, insanlar yaşam savaşı veriyorlar ya.
Evet.
İnsanlar açlık savaşı veriyorlar yani. Bu insanlar açlıkla sınanmaması gerekiyor. Ya biz toplum olarak Biz toplum olarak açlıkla sınanıyoruz yani. Bu daha önemlidir bence yani. Bir ülke yani temel sorunları önce çözmelidir yani. Ayrıca yani bu seçim olursa da yani gerçekte bir çözüm olması gerekiyor yani. Hani Cumhurbaşkanı seçimiyle her şey bitiyor mu? Eğer ki her şey bitiyorsa o zaman sorun temel şey olsun yani. Cumhurbaşkanı kim olsun olmasın olsun.
Ya başkanlık sistemi var zaten. Cumhurbaşkanı seçen iktidarı da seçiyor zaten.
Ya şu andaki başkanlık sisteminin zaten çok iyi olduğunu demek de yani çok yanlış olur bence yani. Şu andaki sistem zaten yürümüyor yani. Bir tıkanıklık var yani. Gerçekten de öyledir yani. Ya şu andaki Cumhurbaşkanı onu yönetim şekli, sorunları gören bir yönetim şekli değildir yani.
Ya muhalefetin çözüm önerisi olarak muhalefet bir çözüm önerisi getirebiliyor mu? İnanıyor musunuz?
Yani şöyle söyleyeyim.
Güçlü bir muhalefet var mı yani?
Yani şöyle söyleyeyim. Zaten hükümetin bu durumda olması bu muhalefetin de suçudur yani. Güçlü bir muhalefet olduğu zaman bu hükümet, şu andaki yönetim bu kadar yaşama şansı olmaz ki. Gerçekten yeni insanlara, yeni yüze yani ihtiyacımız vardır yani. Bizim para kaynaklarımız, enerji gücümüz nereye gidiyor yani? Bu sorgulanmalıdır yani. Enerji gücümüz nereye gidiyor yani? Biz 80 milyon insanız yani. Çalışan bir toplumuz yani. Bu çalışan toplumun enerjisi nereye gidiyor yani? Açıkçası yani kesinlikle baştan sona belediyeden tutun Cumhurbaşkanlığına kadar bu yönetim kendini yenilemesi gerekiyor. Şahıslara takılıp da ya bu ülke bir şahsa takılamaz ki yani. Ya niye bu yere yönlendiriyor yani? Bu basının da suçudur yani. Tek taraflı basın da olmamalıdır yani. Yani bir ülke bir kişiye bakamaz. Aynı zamanda bir kişinin kaderine teslim edilmemelidir yani. Dünya gözümüzü açmamız gerekiyor yani. Bakın yani biz bir sefalet yaşıyoruz ya. Çok genç bir ülkeyiz. Çok genç bir enerji var yani. Hani bu enerjisi nereye gidiyor? Biz eğitim olarak ne durumdayız? Yani biz şu anda seçme hakkı bile çok şeydir yani. Önümüze ne seçenekler sunuyor yani? Muhalefeti de aynıdır, yönetimi de aynıdır yani şu anda.
Kim ülkede çözüm üretir? Kim farklı bir ortaya tavır sergiler?
Yani şunu söyleyeyim. Yani en kötü olan denememektir yani, onu söyleyeyim yani. Hayatta en kötü olan bir şey denememektir. Hep aynı şeyi kendi tekrar etmektir. Yani bu durumda şey de olabilir yani muhalefette mesela diyelim Mansur Yavaş iyi bir insandır yani. Onu gerçekten adaletine inanıyorum yani. Ondan sonra İmamoğlu bir insandır. Bir şeyleri değiştirebilir yani.
Ama Kılıçdaroğlu ikisine de veto koydu.
Yani Kılıçdaroğlu da İnsan olarak çok iyi olabilir, kötü de diyememdi. Ama bence yani şu andaki durumumuzda o kendi payını görmelidir yani.
Yani biz ideolojik sormuyoruz. Yani bir görmek istediğiniz aday profilini soruyoruz.
Yani görmek istediğim şey şu andaki yönetimde başka herkesi istiyorum. Kılıçdaroğlu da istiyorum, Mansur Yavaş'ı da istiyorum, İmamoğlu'nu da istiyorum. Ve bunun haricinde seçenekler de geliştirilebilir yani. Artık kendimizi yenileme vakti gelmiştir yani. Kesinlikle yani bu bir ihtiyaçtır yani. Can alıcı bir ihtiyaçtır yani. Ya yok yani bu kabul edilir bu durum değildir yani. Bir an önce de seçime gidilmelidir yani. Euro'yu düşürüp de ondan sonra her şey güzel düzeldi, insanları avutmak, ondan sonra yönü değiştirmek, gerçekleri üstünü kapatmak çok şey değil yani, çözüm değildir yani. Çözüm değildir yani. Kesinlikle bir an önce bir yol çizilmelidir bu insanlara. Yazıktır yani. Toplumumuza yazıktır yani. Evet.
Evet. Seçimden sonra yani ekonomik koşulların çok rahatlayacağını, düzeleceğine inanıyor musunuz?
Yani şöyle söyleyeyim sana.
Yani veya gelen iktidar veya gelen kişiler para dağıtacağına inanıyor musunuz? Ya bu sokaktaki insan rahatlayacak mı yani?
Ben şunu öyle algılamıyorum yani. Ya bu hayatta güven temel olaydır yani. Güven temel olaydır. Eğer ki bir topluma güven veriyorsan ve kimi çözümler, alternatifler önüne sürüyorsa neden olmasın mı yani? Yani şu andaki yönetime derse ki tamam zaten şu anda her şey elinde yapsın yani. Yapabildiği her şeyi yapsın, her şeyi yapsın, bir an önce yapsın yani. Yani ne kadar geciken zaman kayıptır yani. Toplum olarak kayıptır yani. Gelecek yönetimde zaten başı başına bir yeni bir şeydir yani. Yeni bir olaydır yani. Bu da alternatifini sunar. En azından bir güven olayı yaratır yani. Şu anda insanlar kendi cebine güvenmiyor ya. Bizim aile toplumumuzda sıkıntı var yani. Ailede artık sıkıntılar yaşamalıdır. Ciddi ailelerde sıkıntı var. Yani bir beyefendi eğer ki bir evinin ihtiyacını göremiyorsan, çocuğunun ihtiyaçlarını göremiyorsan, yani bu çok kötü bir şeydir bir toplumda yani. Bu ne aile sahibi kendi güvende hisseder, ne çocuğun geleceği olur yani. Ve dolayısıyla diyorum ki kesinlikle yani yenilemek gerekiyor, güven gerekiyor, denememek en kötü olandır yani.
Evet.
Muhakkak denemelidir yani.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bana göre Selahattin Demirtaş aday olacak. En dürüst adam odur.
Ya adam cezaevinde şu anda.
Olsun. Nerede olursa olsun. Önemli olan odur.
Evet.
O kadar. Cumhurbaşkanı adayı odur.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Evet. Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yok ben konuşmayacağım, ben konuşmayacağım.
Size göre kim olur size göre aday?
Tayyip olacak elbette. Başka kimse olmayacak. Olamaz da yani.
Başka aday çıkmaz mı diyorsunuz?
Başka aday da çıksa kazanamaz zaten. Benim görüşüm Tayyip. Kanımın son damlasına kadar da Tayyip.
Yani ekonomik koşulları çok rahat buluyor musunuz? Yani
Ya şu anda ekonomik koşullar bazen sıkıntımız oluyor. Olmaz değil. Bunu sadece Türkiye çekmiyor bu ekonomik sıkıntıyı. Herkes çekiyor bunu. Dış devletler de çekiyor bunu. Bizden daha kötü olan ülkeler var. Hani Türkiye'den daha kötü olan ülkeler var. Çünkü onlar memleketine sahip çıktığı gibi biz de hainlerimiz olmasa memleketimize sahip çıksak daha güzel olur.
aday olur mu Kılıçdaroğlu?
Dur, tahmin etmiyorum. 9 sefer aday oldu. Gördük. 9'unda da kendi partisinden bile şey ne dedi, Muharrem İnce ne dedi? Çıktın kazanamadın dedi. Çıktın kazanamadın, çıktın kazanamadın dedi. Aday olmaya da korkuyor zaten. Yine kazanamayacağı için aday olmaya da korkuyor.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Hoş geldiniz.
Tamam.
Size göre kim olur Cumhurbaşkanı'nın muhalefetteki adayı?
Vallahi kim olursa olsun bizim adayımız belli.
Kim efendim, adayınız kim? Muhalefetin adayı kim olur?
Bellisiz. Muhalefet yani aday çıkaracak bir hali yok. Onu topu atıyor, onu tabii.
Çıkmaz mı diyorsun muhalefetten aday?
Çıkacak bir kişi ama boş. İşte bu. Çıkaracakları aday.
Evet.
Tabii.
Evet.
Durum bu.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abi hoş geldin. Kim olur aday size göre muhalefetin?
Ulan bilmiyorum, orasını bilemem ama korkuyorlar, aday olamıyorlar. O olsun diyor, o olsun diyor. Şu anda çekimserlere bir karar veremediler. Verirler olacak canım. Olacak.
Siz kimi görmek istiyorsunuz aday olarak?
Ben reisi göreceğim. Görüyorum. Ondan başka onun karşısına da çıkamıyorlar şu anda. Bir cesaret yok.
Evet.
Korkuyorlar.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Siz neler söylemek istersiniz?
CHP muhalefet adayı mı?
Muhalefetin adayı kim olur? Cumhurbaşkanı adayı.
Valla bence Mansur Yavaş olur ya.
Mansur Yavaş da Ekrem İmamoğlu'na veto koydu. Kılıçdaroğlu onların aday olmasını istemiyor. Kendisi aday olur mu?
Valla kendisi bence aday olmamalı ya.
Kılıçdaroğlu ile Erdoğan yarışsa sonuç ne olur size göre?
Bence Erdoğan seçilir. Yani bizim yani bence Erdoğan da seçilir.
Bir durum değişikliği olmaz diyorsunuz yani. Evet. Evet. Teşekkür ederim. Abime de Abime de bir merak ediyorum. Kaç dönem siyasette seçim gördünüz, seçim yaşadınız? Muhalefetin adayı sizce kim olmalı?
Vallahi ben olayım kardeş.
Şu anda açıklanan yok, ben olayım.
Şu anda Cumhurbaşkanı da Başbakan da ben olayım. Garibanlara bütün evde veririm, işte veririm. Sokakta da kimseye yatağını bırakmam. Daha ne diyeyim kardeşim ya? Oyu bana verin siz. Ne yapacaksınız ya?
Kılıçdaroğlu yarışır mı?
Vallahi Allah bilir kardeş, bilemem. Bilemem. Oyum sana. Ha, bana değil mi? Bak işte bu ya, işte bu. <laughs> Ben de teşekkür ettim.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Size göre muhalefetin adayı kim olur? Cumhurbaşkanı adayı. Zaten iktidarın adayı Erdoğan. Kılıçdaroğlu aday olur mu? Erdoğan'la yarışır mı?
Erdoğan'la yarışamaz. Bana göre, ben kendi fikrimi söylüyorum. Benim fikrim yanlış da olmuş olabilir. Zaten bir oyunun içindeyiz. Adamlar yazmış, çizmiş. Erken seçim olmaz diyorlar. O da olacak. Bu benim öngörümdür tabii de. Erken seçim de olacak. Muhalefetten hiçbir şey de olmaz. Muhalefetten bana göre kim aday olursa olsun hiçbir faydası olmayacak. Başta yine Recep Tayyip Erdoğan olacak. Bu arkadaşlar seçecek yine Recep Tayyip Erdoğan'ı. Makarnacılar, kömürcüler, ondan sonra 3 kuruş zam alan arkadaşlar. Onlar verecekler oyu, yine Tayyip Erdoğan başa gelecek. Aynen devam olacak kardeşim.
Peki makarna yemeyenler kime verecek?
Tayyip Erdoğan boş ver şimdi, ben soruna cevap vereyim.
Kılıçdaroğlu'na mı vermez?
Recep Tayyip Erdoğan ne diyor abi? Erken seçim olmayacak diyor. Göreceğiz bakalım nasıl olmayacak erken seçim. Erken seçim bal gibi olacak. Bunu herkes biliyor. Erken seçim de olacak. Meral Akşener de ona gidecek. Ondan sonra Meral Akşener de bu senin Cumhur İttifakı'na katılacak.
Meral Akşener nereye gidecek?
Bunları görmemek için kör olmak lazım yani. İnsanın aptal olması lazım bunları görmemek için. O da oraya geçecek. Biz burada konuşurken tamam mı? Bunların hepsi yazılmış, çizilmiş. Anlatabiliyor muyum? Kaldı ki bizim ulusal televizyonlarımız hiçbir şey söylemiyor. Bizi aptal yerine koyuyorlar ve biz bunu kabul ediyoruz. İnsanlar kalkıp doları davul zurnayla yakıyor. Tamam mı? Şu caddede yürürken insanlığımdan utanıyorum. Niye biliyor musun? Bak, el açan açana. Böyle bir ülkede bu kadar insan el açıyor. Genci, yaşlısı, her türlü insan el açıyor. Yazık, günahtır ya. İnsanları aptal yerine koymak, bu kadar yoksullaştırmak.
Cebinden alıp alıp ondan sonra sadaka gibi vermek. Rezalet yani. Bu yazık bu ülkeye. Ben insanlığımdan utanıyorum. Şu dilenen insanları görüyorum. Şu caddeye çıktığımda bile insanlığımdan utanıyorum. Rezil bir durum. Başka bir şey değil yani.
Evet.
Sor kardeş, başka sorun varsa.
Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.